Turkmmo'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki oynayacağım. Evet, e, sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün söz verdiğim gibi online modda oynamaya başlayacağım. Europe iki serverına girdim. E, Winter modu etkin. Bu şekilde sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, Winter modu etkin. Şöyle yavaştan ben çıkıyorum. Şöyle. Şöyle gidelim bakalım. Neler yapacağız? Artık Avrupa serverlarında oynarız. Ee, şeyde oynarız arkadaşlar yalnız. Ee, online modda oynayacağız tabii ki de artık. Aslında ben online modun sevmediğim bir özelliği var. Tekrar edeyim. Yani böyle olduğu zaman hiç hoşuma gitmiyor. Ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar insan yok ya. Yani gerçekçilik arıyorum ben oyunda birazcık. Şöyle kırayım. Çok sert kırdım. Gerçekçilik arıyorum birazcık oyunda. Hiç kimse yok. Sadece kamyonların dünyası gerçekten de. Bu da fazla yani. Bu da fazla yani. Kamyonların dünyası olmasa daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle gidelim. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şuradan da kıralım. Ama kar efektleri falan oldukça etkileyici olmuş diyebilirim arkadaşlar. Kimse yok. Bomboş. Vallahi öldürseler bizi burada kimsenin ruhu duymaz, yemin ediyorum. Evet, buradan Hollanda'ya gidelim. Elma taşıyalım yirmi tonluk. Taşıyacağım, bakalım neler olacak. Evet. Geri geri gidelim arkadaşlar. <laughs> Tıkı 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 vites indire indire bir oldum ya. Evet arkadaşlar, toplamda sekiz saat yirmi üç dakikalık bir yolumuz var. Bu yolda bakalım nelerle karşılaşacağız. Oha be. Giremiş, yapamadık. Şöyle gireceğim.
Tamam. Bakalım yolda nelerle karşılaşacağız arkadaşlar. Yani gerçekten troll insanların olduğunu söylemem gerekiyor. Bir de Europe iki serverına girdim ben. Europe iki serverında hız sınırı yok arkadaşlar. Adam yüz otuzda gelip bize çakabilir yani. <laughs> Korkmuyorum dersem yalan söylemiş olurum. Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Şöyle dönelim. Evet. Hayırlı yolculuklar. Tabii trafik derdi yok. O yönden rahat. Yani fazla trafik yok. Ama yine de insan arada sırada arıyor. Evet, şansıma ışıklar güzel geldi. Yavaş yavaş, yavaş yavaş tıngır mıngır gidelim arkadaşlar. Kar efektleri oldukça etkileyici olmuş, güzel olmuş yani. Kış modu güzel. Her yerde kar var. İnşallah fren sıkarken filan sorun yaşatmıyordur bize. <laughs> Kayıyormuş araba bir de filan çok koyar arkadaşlar ya. Vallahi. Tamir etmesi zaten uzun, yüksek meblağlar istiyor. Tamam, on ikinci vitesi aldık. Gidelim bakalım artık. Evet arkadaşlar, e, Hollanda'ya doğru yol alacağız. Evet, bakın burada gerçekten oynayan insanlar geçiyor böyle. Online multiplayer modda olduğu için. Bakalım. Bu sağdan dönersek Avusturya'ya doğru doğru gidiyor sanırsam. Biz oradan dönmedik, dönmeyeceğiz de. Evet. Ya böyle işte hep yolculuk yapıyoruz arkadaşlar. İşimiz bu. Bu oyunun amacı bu. Kendi alanında lider olan bu oyunun amacı bu yani. Yolculuk yapıyorsunuz. Tabii her oyunun kendine ait bir amacı var. Yani aslında bu oyunu birazcık daha geliştirseler çok daha güzel olacak ama. Şu anki hali zaten muhteşem. Birazcık daha geliştirebilirler oyunu. Vallahi ya. Şöyle kamyondan inip yan tarafta domates peynir çıkartsam filan fena mı olur yani? İşte tabii yollar boş olunca böyle bir rahatlık oluyor arkadaşlar. Hızlı hareket edebiliyoruz. Ama ping, hele bir ping girmeye görsün ya. Ben bir sefer yüzde yüz hasar almıştım. Yolumda ilerliyorum arkadaşlar. En üstten aşağı attı beni. Yukarı çıkarttı tepeye, oradan aşağı bıraktı beni. Çok koymuştu yani. <laughs> on ikiden ileri gitmiyormuş. <laughs> Evet. Sakın ha. İnşallah bu adam beni bekliyor ya, bir şey olmaz diyeceğim. Tamam. Bu oyuna Türk, Türk kullanıcılardan çok fazla rağbet var arkadaşlar. Yani Türkler ve Almanlar özellikle iki ülke simülasyonu çok seviyor. Simülatör oyunlarını çok seviyor. Evet, hız sınırı ihlalini yedim zaten. Artık hız kesmeme gerek yok filan. Evet, şu an, e, vitesi düşüğe aldım. O yüzden motor zorlamıyor kendini. Tamam artık lan, yeter. Allah Allah. <laughs> E, ilk iki saat gittik sayılır yolun arkadaşlar. Geriye kaldı altı saat. Bugün tek iş yaparım herhalde. Zaten uzun bir, büyük bir yol yani. Bakalım. Yalnız, e, kar da yakışmış ha. Vallahi. Yani multiplayer modunu indirirken sordu kar şeyi de istiyor musun diye. Dedim hemen gelsin. Hemen gelsin. Dedim. Geldi vallahi. Ee, yılbaşı geliyor arkadaşlar. Bir yıl daha bitti be. Ne kaldı ki şunun şurasında. Biz böyle ilerleyelim. İlerleyelim. Muhabbet edelim. Böyle yani bu oyunu seviyorum. Bu oyunu sevmemin amacı kafa dinlettiriyor. Yani böyle şey yapmana gerek yok. Kasmıyorsun oyunda. Rahat rahat yoluna bakıyorsun. Güzel oluyor o açıdan. Yani düşünseniz arkadaşlar ya. Mesela bir G T A beş oynasanız bir sürü tantane var. Ark Survival oynasanız bir sürü şey var. Yani kafanıza sürekli şunu yapmam lazım, bunu yapmam lazım falan diye şartlıyorsunuz. Bu oyunun öyle bir olayı yok. Bu oyunda da sevdiğim şeylerden bir tanesi o zaten. Yok yani gerçekten. Oyunda illa da bir şey yapmanıza gerek yok. Yani araba sürüyorsunuz. Oyunun amacı bu yani. Yük taşıyorsunuz, para kazanıyorsunuz, yeni tırlar alıyorsunuz. Yani kafa dinlemek için güzel bir oyun. Şu an gidiyoruz işte. Ee, benzin almayacağım daha ya. Full biraz daha bitsin. Gidelim daha. Oh, yavaş. Yollar bir de bizim olduğu için arkadaşlar hız yapmakta çekinmiyoruz ama bu araba hız yapmıyor. Tabi arkada da yirmi tonluk bir yükün <laughs> kesin bir şeyi vardır. Etkisi vardır ama hız yapmıyor. Allah Allah. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ee, online modda böyle istediğiniz zaman menüye gidemiyorsunuz. Bunu yapmaları çok güzel olmuş. Yani zaten öbür türlüsünü yapamazlardı. Çünkü gerçek zamanlı olduğu için. Yani başka türlüsünü yapamazlardı. Ee, çünkü düşünsenize gerçek zamanlı olduğu için hareket etmeye devam etmek zorunda. Ve siz böyle bir şey yaptığınız zaman arkadan bir araba daha geliyorsa ya da önünüzde bir şey varsa ne yapacaksınız? Harekete devam mı edecek yoksa duracak mı yerinde filan? Yani onu yapmaları lazım. Ya da oyundan çıkartıp tekrar sokmaları lazım. Yani onu da nasıl yaparlar bilmediğim için mantıklı olmuş. Benim hoşuma gitti. Aynı şekilde uyuduğunuz zaman arkadaşlar, e, saat ikide uyudunuz mesela, şey moddayken, çevrimiçi moddayken ikide uyuduysanız ikide kalkıyorsunuz. Yani tamam, uykunuz ihtiyacınızı gideriyorsunuz ama ikide kalkıyorsunuz. Bu da mecburi olan bir şey. Çünkü bende iki, arkadaşta yedi olamaz. Birisinde akşam, birisinde gündüz olamaz oyun. O yüzden bunu da yapmaları gerekiyormuş yani. Evet arkadaşlar, beş saatlik bir yolumuz kaldı. Aşağı yukarı dört saat kırk sekiz dakika kadar. Güzel bir hızda, stabil bir hızda ilerliyoruz. Ee, önümüzde kimse yok. Yanımızdan, arkamızdan hiç kimse gelmiyor. Biz şeritler arası geze geze, geze geze devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda herhangi bir tehlike sezmiyorum ben. Tabi, e, troll olmayacağı <laughs> ne malum. Troll olabilir. Genelde öyle taklalara gelebiliyorsunuz. O da bir seçenek dahilinde tabii ki de. Vallahi şu Mercedes arabalarını değiştirsem mi diye düşünüyorum ya. Retarder freni yok arabada ya. Gerçi retarder freni birazcık daha level atlasam diğer arabalarda gelir de bu arabada retarder freni olmaması benim çok sinirimi bozuyor. Çünkü ben normalde hep o freni kullanarak yavaşlamaya çalışırım. Normal fren pek kullanmam. E, kullanırım da sonuna doğru kullanırım normal freni. Retarder olmayınca insan bir şaşırıyor böyle. Baltalama fren sıkıyormuş gibi hissediyorum. Evet, saat üç oldu arkadaşlar. üç. Hava kararmadan yetiştirelim de. Vallahi çok güzel yapmışlar ya. Şu etrafa falan bakar mısınız? Şu iki yolun arasındaki alanı bile düşünmüş adamlar ya. Helal olsun.
Burada bir tane araba var. İnşallah bir sıkıntı çıkartmaz bana. Onu kesmeden ilerlesem iyi olacak tabi. Çünkü bazen takıyorlar arkadaşlar. Yani onu sinyal falan şey yapmayayım. Ona zarar vermeyeyim. İki kişi. Ha, birisi burada. Evet, devam ediyoruz. Bir de arkadaşlar bu server birazcık daha az kalabalık. Fazla kalabalık değil. Avrupa iki server'ı bu. Burada hız sınırı yok. Yani ceza yiyorsunuz en fazla. Diğerinde doksandan daha hızlı isteseniz de gidemiyorsunuz. Avrupa bir serverında. Hız sınırı olmayan tek server bu sanırsam. Yani adamdan daha hızlı gidiyorum. Ne korna çalıyorsun oğlum? Evet. Devam ediyoruz. Eskiden şu mavi tık olayı yoktu arkadaşlar. Bu mavi tık olayını yaptıkları çok iyi olmuş. Gerçekten de. Yani güzel olmuş bu. Hoşuma gitti. üç saate düştü arkadaşlar yolumuz bu arada. Haberiniz olsun. Aman ha, sakın önüme kırma dostum. Çok kötü koyar. Evet. Sınırının seksen olduğu yerde ben doksan üçte gidiyorum şu an. Pişman bile değilim. <laughs> Evet. Devam edelim bakalım. Ağaçlar falan her şey çok güzel. Yani yola baka baka manzaranın tadını çıkarta çıkarta gidiyorum resmen ya. Evet. Burada yavaşlamam lazım. sekizinci vitesi aldığınız zaman arkadaşlar araba boşta gidiyor zaten. Yani bir gaza basmasına gerek yok arabanın. Yani sonuna kadar hızlanmış zaten. Evet, şimdi ışığı mı yakmam lazım? Ne basıyorsun lan kornaya? Evet, devam edelim. Ya ben korna sesini pek sevmiyorum arkadaşlar ya. Ya hoşuma gitmiyor korna sesi, beni rahatsız ettiği için hiçbir zaman sevmedim. Yani bunun için kavgalar da etmişliğim vardır korna sesi yüzünden. Evet, şu an on birinci viteste ilerliyorum. Dışarıdan bakalım bir. Evet, böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Aslında benim ışığı yakmamı gerektirecek bir durum yok. Saat daha üç. Allah Allah. Oo, burada tehlikeli bir şey var, geçsin. Şu kenara çekeyim de geçsin, rahat rahat geçmek istiyorsa.
Evet, bıraktık arkadaşlar. yedinci seviye bir arkadaşımız kendisi. Ben bıraktım, o geçti. Geçsin. Ee, belki arabası daha güçlüdür. Yani ya da sonra ben geçerim filan. Yani olur öyle şeyler. Sıkıntı yok. Neredeyiz biz? Ha şey. Evet arkadaşlar, şu anda sınır sınır geçiyoruz. Geçtik. Hollanda'ya girdik sanırsam. iki saatlik bir yolumuz kaldı. Hep de Hollanda'ya gitmek istemiştim ya. Vallahi güzel oldu bu. <laughs> Hollanda candır ya. Gidelim bakalım. Gidelim gidelim gidelim. İyice hızlandık arkadaşlar. yüz yirminin üstünde gidiyoruz şu anda. O üstten gidiyor. Evet. <laughs> Dedim Allah Allah. Burada hız kesmemi gerektirecek bir şey yok. Devam edelim. Az yolumuz kaldı zaten. Çok da güzel bir şekilde geldik. Normal oyunda arkadaşlar e, şey nasıl desem size, arkanızdaki yükü park etmek için Enter tuşuna basıyorsunuz, yakınlaştığınızda park edebiliyorsunuz. E, ya öbür türlü park edemiyorsunuz. Yani öbür türlü de park edebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ben hep o şekilde park ettim zaten. Enter'a basmadan park ettim. Online modda mecburen Enter'a basamıyorsunuz. Mecburen benim gibi park etmeniz gerekiyor. Yani başta başlangıç seviyesinde multiplayer'e direkt giren kişileri zorlayabilir bu. Çünkü park etmek öyle hop diye olabilecek bir şey olmuyor bazen. Zorluyor falan böyle. Ama o tür ara şeylerde mesela o mağazaya, şirkete girdiğiniz zaman başka insanlar da oluyor arkadaşlar. O insanların içinden geçebiliyorsunuz. Oradan bir sıkıntı olmuyor. Yani oradayken çarpma diye bir şey yok. Yalnız şu kenara bakar mısınız? Oo, nehire bak. Tuna Nehri mi bu? Sanırım Tuna Nehri. Evet. Vay be, çok güzel. Gemi mi geçiyor? Var ya, çok iyi yapmışlar abi ya. Çok iyi yapmışlar ya. Bayıldım. Evet. bir saat yedi dakikalık yolum kaldı arkadaşlar. Yollar şahane. Yolların hastasıyım yani. Güzel bir hızla ilerledik. Ee, buraları da yani fark ettiyseniz arkadaşlar hep otobandan geldim. O yüzden hızlı geldim sayılır. Pek yavaş gelmedim. Yani oradan bir şansım vardı. Birazcık da Almanya yollarından geldiğim için onun da etkisi var. Almanya yolları genelde bu şekilde otoban oluyormuş. Yani görmüş olduk. Gerçekten de öyle. Sanırım burada yol inceleyecek. Evet, sanırsam yol inceliyor. İnceliyor mu lan? Yo. Daha incelmiyor.
Şöyle devam ediyorum. Virajlara da sert girebiliyorum çünkü yol geniş ve yanımda kimse olmadığı için yolu rahat kullanabiliyorum arkadaşlar. O yüzden viraj sıkıntısı da pek yaşamıyorum yani. Ya şurayı şu şekilde alabiliyorum. Yani böyle alıyorum. Buradan pay vere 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 içeri doğru giriyorum. O zaman e, virajı da yumuşak dönmüş oluyorum. Sert virajları da yumuşak dönmüş oluyorum. Yani multiplayer modunun artıları da var tabii ki de. Ama yani gerçekçilik açısından da bu kadar boş yol olması beni üzüyor. En azından şehirde arabalar olsa güzel olurmuş. Evet, geldik sayılır artık. Ee, on beş dakika, on dört dakikalık bir yolumuz kaldı. Çok da temiz geldik ya. Evet yani. Tamamdır. Amsterdam ne tarafta? Burası neresi şimdi? Hemen dikkat edelim de. Hız kes. Evet, yedinci vitesteyiz. yedinci vitesten daha hızlı bu. yediden yukarı çıkmayacağım zaten ya. yediden yukarı çıkmayacağım arkadaşlar. Bir hız sınırı ihlali yemek istemiyorum. Tamam, şimdik. Gidelim. Adam akıllı bir şekilde. Yalnız Amsterdam'ı çok iyi yapmış. Amsterdam mı burası? Yürü artık. Dörtte de kalkarsın herhalde, değil mi? Sinir oldum ya. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Ee, öyle birden çıkılır mı lan? Devam. Evet, buraya park edeceğiz arkadaşlar. Parkımızı adam akıllı bir şekilde edelim. Şöyle girelim. Güzel bir çek. Şöyle gidersem birazcık öne çıkarım. Tamamdır.
Yavaş yavaş. Fazla aceleye gerek yok. Geri geri giderken aceleye gerek yok arkadaşlar. Şöyle yavaş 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 yavaş. Şöyle birazcık toparlayalım artık. Tek seferde çok güzel. Tamamdır. Dorseyi çıkarttık. Mükemmel bir iş. Sanırsam level atlayacağım. Evet, güzel bir iş oldu dediğim gibi arkadaşlar. Ee, önce şu yanıcı gazların hepsini açayım. Daha çok iş almak için şans bana. Bunların her biri. İlerle. Bakalım başka iş var mı? Almayacağım ama bakayım bir neler var. Buradan nereye gidebilirim? Hedefimiz arkadaşlar Londra yollarında gezmek olsun. Bir dahaki videoda inşallah Londra'ya giderim. Tamam. Evet. Yani buradan zaten çok rahat vardık oralara. Evet, o adam girdi bir şey ama bana girmesin de nereye girerse girsin yani. Evet, neyse artık arkadaşlar kendimize bir alan belirleyelim. Şu an alandan çıktık. Şu an bize vururlarsa darbe alırız. Az önce almıyorduk. Evet, şimdilik. Şunu da kapatayım. Şöyle bakayım bundan sonra istiyorsanız. Hadi kardeşim, hadi kırmızı ışık yan artık. Evet. Evet, çok güzel arkadaşlar. Hemen buradan şeye girelim. Şuraya giriyorum. Parkımı edeceğim. Sonra da bırakacağım. Vay, D A F galerisi. Girelim bakalım arkadaşlar, bir gezelim ya. D A F alacağımı sanmıyorum ama bir gezelim yani. Neler varmış, neler var yokmuş görelim yani. Mesela ödenecek miktar. Üstüne ben ödeyeceğim ha. Git Allah aşkına ya. Yani sen de. <laughs> Bunlar için gerekli seviye on zaten. Yani bir on olsak bir şeyler alacağız zaten. Level'ımız yetmiyor arkadaşlar. Sinir oluyoruz durduk yere. Hadi. Geri geri geri. Ne bağırıyorsun ha?
Şöyle park edebilirim. Senin edeceğin parka sokayım ben. Şöyle. Tamamdır. Kendi edeceğim parka da sokacağım yalnız ha. Bu ne böyle ya? Böyle park mı edilirmiş? Geriden. Demek istediğim buydu arkadaşlar. Vay, insanlar dolaşıyor. Vay anasını sayın seyirciler. Kızım girin bu soğukta dışarıda ne yapacaksınız ya? Şu. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Bugünlük bize ayrılan bölgenin sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, sayfamızı takip etmeyi, yorum yapmayı, videoların altına unutmazsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.